Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle ARMA 3 Atlis Life modu oynuyoruz. Arkadaşım Borga ile birlikte size bugün elmas yapımını göstereceğim. Hemen gidelim.
Başlayalım arkadaşlar.
Aynen başlayalım. <laughs> Aç. Ya şu araba niye sıkıntı oldu ya? Binemiyorum hemen. Heh.
Boşluğa bas, boşluğa.
Tamam, hemen işaretleyelim.
Arabanın anahtarını bu arada versen hemen. Orada uğraşmayalım.
Vereyim. Aynen. Hop. Yeah, anahtarlar. Borga seri olalım da ikinci videoda.
Aynen.
Deniz kenarından gidiyorduk.
Ben sana direkt anlatayım.
Tamam, benim şu an ezberimde artık.
Buradan sola dön direkt. İlk soldan dön. Dön abi, dön dön dön.
Lan. Dönmedi. Kurtarmadı. Tam böyle gideceğiz işte. Deniz kenarı tam.
Aynen.
Buradan sağa. Hadi bakalım hızlı hızlı gidelim. O demin TS'ye gelen çocuk Doğukan mıydı?
Evet.
Hı. Abi vuracakmış gibi hissediyorum ya.
User joined your channel.
Soyan siz misiniz?
Biz de abi. Hayır, şu an değiliz.
Tamam.
Şu an
Şu an biz değiliz, şu an biz de.
Ha şu an tamam. O zaman biz ya Ratata'ya gidiyoruz.
Başka bir. Okey.
User left your channel.
banka soyuyor.
Kim soyuyor acaba?
Şey soyuyorlar pardon. Benzinli soyuyorlar.
Kim soyuyor lan? Yok, bizimkiler mi soyuyor? <laughs>
Sanmıyorum.
Bizden zaten adam yok.
Bizimkilerden kimse yok şu an sadece
Aynen, bizden kimse yokmuş. Elmas ne kadar acaba?
Dur bakacağım şimdi bir dakika.
3 lira var mıdır?
2500. Yine belki bir em gelebilir ya.
Bakalım fullleyeceğiz. Araba zaten 230 tane mi 240 tane mi ne alıyor değil mi?
Aynen.
Abi şimdi en az 40 dakika sürer ya her şey.
Bakacağız.
Neyse sürsün. Yasal olan her şey ucuz oluyor abi.
Aynen.
Ama daha fazla.
Buradan direkt gir.
Aynen.
Biraz geri git.
Abi şu çalıların yanında bırak işte.
Böyle bırak işte.
Tamam iyi böyle.
İlk geçirmeseydik iyiydi. Tamamdır. Tam olarak neresi? Burası mı?
Fark etmez fark etmez.
Aynen. Hadi bakalım. Hadi Borga hızlı hızlı.
Windows Q yap. Bug oluyor.
Aynen öyle.
Daha iyi olur.
Benim bir tanesi doldu senin.
Ben de olurum.
Hemen hızlı hızlı. Bak 23 tane koymuşum Borga. Bir tane eksik.
Evet.
Otomatik toplasın şimdi.
Bak bak benzinlikte soygun vardı ya. Doğukan'ı öldürmüşler orada.
Ana harbi mi? <laughs> İyi bu. Adamın biri bana yazmış sistem özelliklerini, demiş ki benim bilgisayarım açar mı demiş. 2 GB RAM. <laughs> RAM'den dolayı açmaz zaten değil mi?
Aynen.
Öf, hadi be. Balta sesi, ay kazma sesi geliyor lan.
Bug o ya.
Bug değil aslında. Kazmayı vuruyormuş gibi hissettiriyor ama.
Arkadaşlar bu arada elmas toplarken biz daha önceden aldık. Kazma almayı unutmayın. Bakkallarda satılıyor.
Aynen.
Server'ına göre bizimki de bakkal yazıyor.
O hızlı doluyor ya. O hızlı doluyor. Daha dolmamış ki ya. TS'den mesaj geldi. Ben de doldu sandım. Bu araç kaç tane alıyor? 230 tane alıyordu değil mi sanırım?
Öyle bir şey ya.
210 oldu.
Rest gelirse var ya bu sefer uyuz kötü olur ha.
Gelmedi. Daha yeni geldi.
Doldu. Doldu araba Borga. Birer birer.
Ha, benim de üzerimde doldu.
Birer birer koyuyorum ben.
Üzerim doldu.
Tamam, tam doldu şu an. Kendimi üstüme de doldurayım. Tamam, ben de doldum. Bin atla Borga arabayı. Dur açayım. Ha, açık zaten. Açtın sen.
Anahtar var ya bende.
Hı hı.
Direkt madene yol, ana yoldan bas. Ama maden demişim.
Şey bir dakika, şimdi nereye gidecektik biz?
İşleme.
Maden şey işleme neredeydi elmas?
Bak Pygos sağ taraf.
Ha tamam gör yok. Ha elmas işleme. Öf uzak ya. Neyse. Dur lan, Eriyon işlemede biri mi var? Yok. Haydi bakalım. Borga sabahleyin işte tek başıma gittim, tamam mı? Tek başıma gittim. Suç da bende. İyi ki arabaya kaptırmadım yoksa klan kızardı %100 değil mi?
Ne?
Gittim şimdi abi. Her şeyi yaptım. Son satış yerine geldim. Trakyalı'da Kaan pusmuş. Teslim ol dedi. Bak daha olmadan öldürdüler. Normalde şikayet etmem lazımdı da. Etmedim. Onlar olsa kesin ederdi.
Aynen.
İyi ki tır gitmedi boşver. Gitseydi zaten
Aynen. Ya bir şey olmaz ya.
uğraştırdık yani sadece.
Yenisini alırız.
Gitmesin ya da şimdi sana alacağız. İki iş olmuş olur yani öyle olursa.
Aynen.
Oraya full deniz kenarına ulaşabiliriz değil mi biz? Ulaşırız.
Hayır hayır. Buradan şey yapacaksın.
İyi söyle buradan nereye çıkacağım.
Dümdüz, dümdüz ilerleyeceksin şu an. Hiçbir yere dönmeden, bu yoldan hiçbir yere sapmadan dümdüz ilerleyeceksin.
Okey.
Şehirde toprak yol gibi bir yer var sanırım. Oraya girmen gerekli. Yok değil galiba, bir dakika. Yok yok değilmiş. Dümdüz git, toprak yola girme. Şehire gir buradan sen direkt.
Ya dur siktir et, ben gideceğim şimdi bir türlü, bekle.
Buradan girme işte oraya. Soldan git.
İyi tamam.
Yolu uzatırsın.
Ormandan gidecektim.
Yok yok, yolu uzatıyor.
İyi. La bu
Burada hiçbir yere dönme. Ana yola gir.
ağaçlara çarpma.
Ana yoldan gideceğiz direkt.
Hı. Sağ sol.
Düz düz. Yavaşla, dönüş var burada. Yavaşla.
Sola mı?
Sağa. Yolda sen dümdüz git, ben sana söyleyeceğim.
Ha, aynen tam yola çıktı, iyi ki de sokmamışım. Ben olsam şimdi tek kesin girerdim. Sağa girse miydik ya?
Yok yok, sen devam et, daha var. Köprü gibi bir yerden geçince sağdaki toprak yola girmen lazım.
Geçtikten sonra.
Şeyden köprü geçecek şimdi. Şurada bir yerde. Burası olması lazım.
Köprüyü geçtiğinde sağ değil mi? Aynen şuradan. Tamam.
Aynen.
Biraz da dışarıda sürelim ya. Dışarıdan önümüz gözükmüyor ki.
Ben daha çok dışarıdan sürüyorum. Taş falan çıkıyor. Bazen gözükmüyor.
Aynen. Ya buna taş olsun.
Ara sıra dışarıdan sürüyorum ben.
Vallahi yanımda toolkit yok.
Benim var, 3 tane aldım ben ya.
Zaten bu zor hasar alıyor da.
Ya belli olmuyor ya. Sen yine de geçme yani, hiç belli olmaz.
Tabii. Sabah bir getirdim.
Köşelerinden geç.
Lastik azıcık hasar aldı o kadar. Ona garaja gittim zaten.
Soldan soldan.
Ne? Ne?
Devam et. Şu toprak yola gir. Soldaki.
Okey. Hı, geldik şurası. Elmas satış yeri güzel ya. Yerini güzel yapmışlar.
Ama biraz açık.
Hani biraz açık. Şöyle ben şöyle bir şey yapacağım. Dur biraz daha yaklaşayım bekle. Hiç yürüme olmasın. Tamam.
Taş mı işte?
Hadi. Hadi hızlı hızlı Borga şimdi. Burası işlemeydi değil mi?
Evet.
Of ya işte biraz daha hızlı olsan daha iyi.
Tırı da bir daha açık bırakma, kapat.
Niye?
Ya boşuna çalışıyor. Hem benzin yakıyor hem boşuna ses kirliliği oluşuyor. Rahatsız ediyorum sesi.
Zevk oğlum, ne güzel çalışsın. <laughs> Tamam işte bekle bekle. Yani sana hala balta sesi geliyor biliyor musun?
İşte o bug ya kalıyor.
<laughs> Şunu istop edeyim ben bir ya. Dur sürücü koltuğuna binip de edeceğiz. Bu arada sen niye 23 tane koyuyorsun?
Kaç tane koymayı bekliyorum?
24 tane koyacaksın moruk.
Yerim yok, yemek falan taşıyorum.
Ha tamam o zaman öyle de. Hızlı olalım da şu şey videosunu da çekelim. Önünü kapama ya şunun. Borga tam önünü kapamışsın abi ya.
Arkasına geç. Bu arada arkadaşlar bu videoda roleplay yapmıyoruz ama ileride roleplay videoları da yapacağız.
Tamam buldum.
Şimdi göstermek amaçlı.
Aynen. Öğrenin diye yapıyoruz. 160 tane kaldı. Bugün de en çok... Oo 21 tane sivil oldu lan Borga.
Aynen reklam başladılar ya.
Aslında kalabalık olması biraz kötü ya. Şimdi bizi burada biri öldürürse
O açıdan kötü ama boş olunca da güzel olmuyor.
Bir de benim silahım yok yani şu an. Senin vardır.
Almaya gideceğiz.
Alalım bence yoksa
Hatta hazır değinmişken onu da biz bir videosunu çekelim bence.
neyi mi diyorsun?
Silah alma, ruhsat nasıl alınır falan.
Çekeriz onları da şey. Silahsız gezmeyelim ya. Server kalabalık. O 22 oldu valla. O 25'e değdi mi tehlikeli bence artık. Yapalım yani. Borga 23 geldi ya. Valla bence silah alalım.
Bir şey olmaz.
Yok oğlum ibneler oluyor yani.
Yok bu kadar polis boşuna yok oğlum.
Üf, polisler yatıyor oğlum. <laughs> Az kaldı. Serverda da en az doktor var abi ya.
Ya giriyorlar çıkıyorlar, giriyorlar çıkıyorlar. 6 tane polis var.
Doktorun maaşı ne kadar ki abi? Doktorun maaşı ne kadar?
Bu serverda bilmiyorum tam. Bilmiyorum bu serverda.
Polisler 20 bin herhalde. Herhalde.
Her serverda farklı olur.
Doktor. Borga son postayı da sen al.
Tamam.
Elmasın satış yeri nerede abi?
Yukarıda ticaret yazıyor.
Elmas ticareti mi yazıyor? Ha, uuu. Gidiyoruz da gidiyoruz yukarı doğru abi.
Aynen.
Buradan çok uzak değil de. Uzuk dedim yalnız. <laughs>
<laughs>
Benim iş bitti. Hadi.
Bekle son işliyor.
Hadi bekliyorum.
Sen çevir aracı.
Ne? Ne?
Çevir.
Buradan yola çıkacağız abi. Sağa döneceğiz. Sağdan sağa döneceğiz. Sonra ilk sağdan yine sağa döneceğiz. Öyle gideceğiz.
Şu ana yola çıkmamız lazım bizim.
Ana yola çıkacağım işte zaten. Tamam atla Borga hadi.
Kapı var ya orada, sınır kapısı var ya.
Tamam. Bitti mi?
Bindiysen söyle, kilitleyeceğim arabayı.
Bay bay. Bay bay.
Ne oldu lan?
Nereye gidiyorsun oğlum?
Binmedim mi? <laughs> Bin. Heh. Allah. Şimdi buradan sağa.
Aynen.
Dur, tam sağ mı yapacağız yoksa çapraz sağ mı yapacağız ya?
Sağ yap ya, fark etmez.
Bakayım. Aynen, zaten tam sağ yapacakmışız.
Buradan da sağa dönmen lazım.
Lan! Araba kendi dönüyor Borga ya.
Engine off yap. Tekrar çalışır, düzeliyor.
Yok, yine düzelmedi. <laughs> Dur ineyim, bekle ben. Bir dakika, düzeliyor. Niye böyle oluyor ki?
Bilmiyorum. Olabiliyor bazen.
Otomatik kendi geliyor, bekle.
Düzelmiştir.
Düzeldi. Ya ağaca çarpsak abi yanlışlıkla.
Aynen.
Ha, ileriden şimdi sağa döneceğiz. Buradan değil mi?
Aynen.
Burası hızlandırsak iyi olur.
Bu arada video kaç dakika oldu? Yavaş yavaş sonlarına geliyoruz.
Aynen, bir 25 dakika 30 dakika oldu sanırım.
Tamam.
En ileriden buradan sola değil, bir dahaki soldan döneceğiz.
Aynen.
Hemen yola çıkalım.
Bir önümüzü keserse direkt göm zaten.
Kesinlikle.
Göm dediğim kamikaze yapma da. Yani taramaya çalışsa ne bileyim solundan falan geç.
Lastikleri patlatırsa.
Patlatamaz öyle kolay.
Şu araba bir 100 bassa yine iyidir ya. Bu ne, 80'e sıkıyor.
Bir süre sonra hızlanıyor ya.
Hızını da 83'te kalıyor, en fazla 83.
Dön buradan, dön dön.
Allah, buradan döneceğiz.
Ne sorun olmaz ya.
Yerinden gidelim.
Hiçbir yere sapmadan şurada bir küçük kasaba gibi bir yer var.
Aynen, şimdi hiçbir yere sapmadan ip gibi.
Kasabadan da dümdüz geç. Hiçbir yere dön.
Bu arada senin tırda aldıktan sonra artık bayağı bir para cebimize kalsın abi. Bankaya en az bir 500K yatıralım.
Aynen.
Şimdi iki kamyon olunca güzel olur ama. Bir de Sefalar bizim arkadaşlar falan da alırsa şu oyunu tam tam olacak. Daha güzel olur yani. Şimdi ikimizin yanımız boş falan. Biraz şey olacak da bakalım. Abi orman yolda en fazla 73 gidiyor ya.
Çıkacağız şimdi oraya. Ben geldik ya şurası.
2 kilometre var lan daha. Allah sağa çekti. Ay.
Bir şey oldu mu? Olmadı olmadı.
Oldu mu? Olmadı.
Yok yok olmadı.
Oğlum durup durup yere sağa çekiyor bir anda ya.
Bana da oluyor bazen. Araçla ilgili bir şey olabilir, bilmiyorum.
Şimdi araba sola çekiyor hafiften. La havle. Sağ yoldan mı gitseydik? Sağ. Neyse buradan gidelim ya.
Yok sen dümdüz devam et de şimdi ana yola çıkıyor zaten.
90'la gidiyoruz hayret. Ay ağaça çarptı.
Bir şey olmaz.
Bir ara öyle ağaca bir geçirdim.
Normal araçla yapsan, normal araçla geçirsen aynen.
Gittiydik.
Direkt giderdi.
Aha.
Yavaşla da. Bakayım. Kapalı mı o?
Kapı açık mı?
Sen yavaşla yine de.
Kapalı kapalı. Açık açık.
Tamam geç sağa.
Öbürü kapı açık mı acaba?
Açık o da açık.
Şuradan sağa girmeyeceğim. Şuradan sağa gireceğim.
Düz, dümdüz işte.
Hı hı. Yine güvenliğimizi alalım bir şöyle. Tamamdır.
Dur şu arabayı stop edelim ilk.
Bekliyorum ben seni.
Ne?
Bekliyorum, satmıyorum.
Ya sat işte be.
Kazma sesi var lan hala. Kazma sesi var.
Aa, var mı hala? Hadi satıyoruz. 1 2 3. Borga bir tane şeyden 25K geldi V24'lüden. Nasıl sence?
Vallahi ne diyeyim, iyi de değil kötü de değil bence. Şu an idare eder.
24'ten 25 geliyorsa orta. 2,5 abi elmas.
32'lik al.
32 tane alabiliyoruz mu?
Benim yemeğim, kazmam falan kaybolmuş galiba. Duruyormuş da.
Lan hala balta sesi geliyor ya. Borga <laughs> sen bir em yaparız diyordun ya, bokuma yaparsın.
Vallahi 300K geldi şu an.
<laughs> Sende 300K mı var şu an?
Evet. Sende?
Senin üstüne de para vardı.
Hayır.
Bende daha 180K var.
BM değil mi? BM'e yakın işte yine.
Yani bir iş daha yapmak gerekir. Tabii onu videoya alamayız. Bak, ayrıyetten yaparız.
Hani iş videoları daha sonra gelecek tabii ki de.
Tabii gelir. Ya en iyisi eroin işte kısaca abi. Tabii şu an çok polis var. Olmaz. Evet. Ve sonucu da...
445K kadar para geldi.
Sende 445K mı?
Aynen.
745K para kazandık Borga.
Güzel. Yine kötü değil.
Kötü değil.
Evet arkadaşlar. Elmas işleme, toplama, satma böyleydi.
Arkadaşlar bir de size ben server'ın IP'sini veya adresini vereceğim. Girmek isterseniz bu server'a girersiniz. Bizi bulmak isterseniz de YouTube'a yorum atarsınız. Biz size ulaşırız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.